Merhabalar çocuklar. Hız Yayınları 7. Sınıf Matematik kitabının test 9'unu çözeceğiz. Negatif bir tam sayının tek kuvvetlerinin değeri negatif, çift kuvvetlerin değeri ise pozitiftir. Üslü ifadeler etkinliği için sınıfına iki büyük ve iki küçük kart getiren Ayşegül öğretmen öğrencilerinden yukarıdaki kuralı uygulayarak oluşturabilecekleri en küçük sayıyı bulmalarını istiyor. Burada yeşil kartlar üst olarak, pembe kartlar ise taban olarak kullanılarak üst sayıların değerleri bulunacak. En küçük değeri istediği için burada eksi 5 üzeri 3 diyebiliriz. Çünkü üstü tek olduğu için negatif 125 olarak çıkacaktır. Eksi 3 üzeri 0 da dersek artı 1 gelir. Her ikisinin bizden toplamını istemiş. Buna göre işlemimizin sonucu eksi 125 artı artı 1'den eksi 124 gelir. Yukarıdaki verilen eşitliklere göre K artı L işleminin sonucu kaçtır? Burada K ve L'yi ayrı ayrı sayıların toplamı olarak vermiş. Şunu yapabiliriz. Önce terimleri ayırırsam ve şu şekilde düşünürsem ayrı ayrı. Ben bunları topladığımda eksi 1 ile artı 2'nin toplamından artı 1 gelecektir. Artı 4 ile eksi 3'ün toplamından yine artı 1 gelecektir. Artı 6 eksi 5'ten yine artı 1 gelecektir. Artı 100 ve eksi 99'dan yine artı 1 gelecektir. Öyleyse benim elimde hep birler var. Sadece kaç tane olduğunu bulmam önemli burada. Terim sayısına bakarken 2'den 100'e kadar kaç tane terim vardır diye bakacak olursak eğer ikişer ikişer gittiği için 100 bölü 2'den 50 tane terim olduğunu söyleyebilirim. 50 tane terim vardır. Öyleyse 50 tane benim elimde artı 1 vardır. Yani artı 1 çarpı 50'den toplamı bulabilirim. Bu da bana artı 50 yanıtını verir. İşaretli iki tam sayının bölümü pozitif, ters işaretli iki sayının bölümü ise negatif bir sayıdır. M, N, R birer tam sayı olmak üzere M bölü N eksi 4, M bölü R ek 3 eşitlikleri veriliyor. Buna göre M, N, R'nin toplamının en küçük doğal sayı değeri nedir diye soruyor. Burada doğal sayı değeri dediği için M'ye eksi 12 diyemem, 12 diyerek başlıyorum. Çünkü eksi 12 dersem sonuç negatif gelecektir. M'ye 12 dersem N ters işaretli çıkması için eksi 3 olmalıdır. R de buradan 4 gelir. Sayılarımızı topladığımızda 12 ve 4 toplarsak 16, 16 artı eksi 3'ten de 13 yanıtına ulaşırız.
Yukarıda verilen eşitliğe göre üçgen artı kare ifadesinin toplama işlemine göre tersi kaçtır? Burada çarpmanın dağılma özelliğini görüyoruz. Eksi 6 çarpı eksi 12 artı eksi 6 çarpı üçgen olmalı. Şimdi burada incelediğimizde o zaman kare yerine eksi 6 geleceğini söyleyebiliriz. Üçgen yerine normalde eksi 9 gelmesi gerekir ancak ikinci taraftaki eşitlikte artı 6 olarak vermiş eksi 6'yı. Öyleyse eksi 9 olarak almalıyız ki çarpımları pozitif gelsin. Aynı eşitliğe denk olsun. Bu ikisinin toplamı eksi 15'tir. Toplama işlemine göre tersi dediği için cevabın artı 15 olarak alırız. İşlemini sonucunun en büyük değeri alması için üçgen, kare, yuvarlak yerine gelmesi gereken toplama ve çıkarma işlemleri aşağıdakilerin hangisinin sırasıyla verilmiştir? Sayıları yerlerine yerleştirirsek eğer artık eksi 3 mutlak değerden 3 diye çıkacağı için onu şekilde yazabiliriz. 2, yuvarlağı da yerleştirdikten sonra eksi 5 demeliyiz. Şimdi pozitif olanları toplarsak eğer, negatif olanı da çıkaracak olursak aradaki işaretten dolayı ne oluyordu? İkinci sayımızda pozitife dönüştürüp topluyorduk. Öyleyse ben sembollerin yerine artı, artı ve eksi koyarsam hepsini toplayacağım için sondaki sayının da negatifini alarak, yani toplama işlemine göre tersini çevirip artı 5 ile toplayacağım için en büyük sonuca ulaşmış olurum. Aşağıdaki verilen hesap makinesinin 2, 3, 7 tuşları bozuk olup diğer tuşları düzgün çalışmaktadır. Bu bozuk tuşlardan herhangi birine bir kez basıldığında aynı rakamdan ikisi yan yana yazılarak iki basamaklı bir sayı oluşturmaktadır. Örneğin 13 yazmak için 1 ve 3 tuşuna birer kez basıldığında hesap makinesinin ekranında 133 tuşu çıkmaktadır. Hesap makinesinin diğer tuşları sağlam olduğuna göre bu hesap makinesiyle yapılan 7 eksi 12 işleminin sonucu kaç olur? 7'ye bastığında 77 çıkacaktır. 12'ye bastığında ise sonuncusu tekrar ettiği için 122 çıkacaktır. Yani 77'den 122 çıkarıyoruz. Bu da ters işaretini alırsak eksi 122 ile topluyoruz demektir. Bu işlemi yaptığımızda eksi 45 yanıtına ulaşırız. A eşittir eksi 4, B eşittir eksi 5 olduğuna göre eşitliklerden hangisi yanlıştır? Toplamları eksi 9'dur. Eksi 5'ten eksi 4'ü çıkaracak olursak eğer toplama işlemine göre tersini alıp toplarız ve eksi 1 çıkar. Ceyhan doğrudur. A, B'nin eksi 1 azıdır demiş. Bakalım eksi 5'ten eksi 1 yaparsak artı 1'i çıkarıyor olmamız lazım. Toplama işlemine göre tersini alıp toplarsak eksi 6 buluyoruz. Ancak A eksi 4 olduğu için yanlıştır. Yukarıda işlem önceliğinin özellikleri verilmiş. Şimdi buna göre işlem yapmamız isteniyor. Eksi 3 üzeri 2 demek artı 9'dur. 2 üzeri 3 8'dir. 4 üzeri 0 1'dir. Buna göre 9 ve 8 toplarsak 17 olur. 1 çıkarırsak 16 yanıtına ulaşırız.
Ters işaretli iki tam sayı toplanırken toplanan sayıların mutlak değerlerinin farkı bulunur. Bulunan farkın soluna mutlak değeri büyük olan sayının işareti yazılır. Toplamları eksi 30 olan 3 sayıdan ikisi eksi 16 ve 46'dır. Buna göre üçüncü sayıyı sormuş. Önce bize verilenleri toplayalım. Eksi 16 ile 46'yı toplarsak işaretleri farklı olduğu için farkını alırız. 30. Büyük olan işareti pozitif olduğu için artı 30'dur. Şimdi toplamları eksi 30 dediği için eğer ki ben eksi 30'dan yani toplamlarından iki sayımın toplamı olan artı 30'u çıkarırsam geriye üçüncü sayı kalacaktır. Bu işlemi yaparken de eksi 30'u aynen yazıp ikinci sayımın toplamı işlemine göre tersini alıp topluyorum. Cevabım eksi 60 geliyor. Bu da bize üçüncü sayıyı verir. İşleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Burada işlem önceliğinden dolayı önce bölmeyi yapmalıyız. 18'i 3'e bölersek 6 gelir. İşaretleri aynı olduğu için artı 6'dır. Bunu da 43 ile çarpmamız isteniyor. 6 ve 43'ü çarparsak 258 yanıtına ulaşırız. 258 de 17 ile toplarsak 275 yanıtına ulaşırız. Bunun sıfırıncı kuvveti sorulmuş. 1'dir. Bu işlemi hiç aslında yapmasak bile şunu görmemiz yeterlidir. Parantezin içerisinde hangi sayı olursa olsun sıfır haricinde bir tam sayının sıfır harici bir tam sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir diyoruz. Bu yüzden cevabımız her türlü Ceyhan gelecektir.